Her tarafı iyi kapattık. Çok da iyi çıktık kontrata. Ama dediğim gibi gerek e, Serdar'ın çıkması hiç aklımızda yok. Çünkü başka bir hamle beklerken onu yapmak zorunda kaldık. Gerek Burak'ın, ikisi de bize başka mecburi işler yaptırdı. Yani o dakikalarda oyunu durdurma imkanımız bile olmadı. Buna rağmen oyuncularımı kutluyorum. beş puan biz, yedi puan Hollanda. Biz Kazakistan ve Çek dışarıda oynayacağız ama üç tane içeride oynayacağız. Haziran'daki Kazakistan'dan sonra tamamen üçe bir olacak zaten. Ee, ancak hani ben bugün kaybetseydik de Türk futbolu batmayacaktı. Kazansak da Türk futbolu kurtulmayacaktı ama futbolumuzun iyiye gitmesi ve belirli sorunlarını halletmemiz gerekiyor hep beraber. Esas konu onlar, Türk futbolu nasıl gider? Yoksa ee, çıkıyoruz, mücadele ediyoruz, oynamaya çalışıyoruz ama bir takım eksiklerimiz olduğu da gerçek. Bunu hep beraber halledebilirsek daha iyi gideriz. Gruptaki şansımıza gelince devam ediyor. Dediğim gibi üç içeride oynayacağız, iki dışarıda oynayacağız. Biri Kazakistan, biri Çek. Ama üçü de bize gelecek. Dolayısıyla kovalayacağız. Şöyle söyleyeyim, siz bugünkü Türk milli takımından zevk almadınız. Beğenmediniz.
Zaman zaman.
Ben de, ben sizden daha zaman zaman fazla beğeniyorum. Ee, arkadaşlar, e, dünyanın en önemli takımlarından biriyle oynuyor, oynuyoruz. Çok kolay bir şey değil Hollanda'da oynamak, içeride de oynamak kolay değil. bir sıfır bitirmeyi isterdim açıkçası. Oradan sonra e, işte isteyen istediğini yazar, istediğini söyler. Orada sorun yok. Biz üç puan alsaydık da beğen, beğenme. Ee, yeter ki üç puan alsaydık. Biz beğenecek çok toplar oynadık ama maalesef puan alamadık. O gün de ya bugün çok iyi oynadık, puan alamadık demedi kimse. Onun için ben söyleyeyim. Ee, akılcı ne söylenmişse, ne çalışılmışsa müthiş şekilde neredeyse doldur boşaltın haricinde pozisyon dahi vermeyen, pozisyon dahi vermeyen bir takım seyrediyorsunuz. Yani sonuç itibariyle e, bu kadar sorunu olan Türk futbolundan böyle çıkan bir milli takımın bence takdir görmesi lazım. Hep beraber bunu düzeltirsek çok daha e, iyi şeyler bizim olacaktır inşallah. Bir saniye bile eğer hata yaparsanız affetmeyeceği bir takımla oynuyorsunuz. Bu kolay bir şey değil. Ee, O yüzden ben ona benzetiyorum dediğinizi. Oyuncularımı da kutluyorum. Valla bir yüzde veremem ama bizim kaybetmeye hiç tahammülü olmayan böyle bir e, uçurumun kenarında gezen bir halimiz var. E, ümit ediyorum ki e, yani bizim ülkemizdeki maçları kolay geçmeyecek kimse için. Onu söyleyebilirim.